Herkese merhabalar.
Hepinize merhaba.
Kanalımız çok yeni biliyorsunuz. Ama biz bu kadar büyük bir etkileşim gerçekten beklemiyorduk. Yani tahminlerimizin çok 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 üstünde bir izlenme oldu. 1000 aboneyi çok kısa sürede sizlerin sayesinde geçmiş olduk. Buradan herkese ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ederiz.
Evet, çok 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 teşekkür ediyoruz.
Bizim bu alışma sürecimizde bu kadar güzel dileğin ve yorumun bizlerle olması gerçekten bu süreci bizim için çok kolaylaştırdı. Ve bizi çok mutlu etti. Biz hiç beklemediğimiz bir ilgi ve etkileşimle karşılaştık. Gerçekten herkese ayrı ayrı teker teker çok teşekkür ederiz. Güzel yorumlarınız için özellikle çok teşekkür ederiz.
Evet, yani bu sizin sayenizde oldu arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi ki varsınız.
En güzel tarafı da ne biliyor musun? Bu kadar güzel gönüllü, iyi niyetli insanın bir arada olması gerçekten paha biçilemez bir şey bizim için.
Evet, arkadaşlarımızın yazdığı yorumlar gerçekten bizi çok motive etti. Çok güzel yorum yazıyorsunuz. Aynen devam edin. Sağ olun.
Her şey için teşekkür ederiz. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
Şimdi bugün ne yapıyoruz? Kümes.
Bugün kümes yapacağız arkadaşlar.
Bahçemizde ne kadar çok canlı olursa o kadar bizi mutlu edeceğini düşünüyoruz. Canlıları çok seviyoruz.
Evet, çok çok seviyoruz.
O yüzden ilk önce tavuklar için bir yer yapalım. Tavuk ve horozumuz olsun istedik.
Evet.
Bugün onu yapmaya çalışacağız.
Elimizden geldiği kadar bakalım yapabilecek miyiz?
Evet.
Yani tavuklarımızın başını sokacağı bir yer kadar da olsa yani bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yani burada tavuk besleyeceğiz kesinlikle. Bakalım kümes nasıl olacak? Hep birlikte başlıyoruz o zaman. Evin hemen arka tarafında bazı parçalar bulduk. O parçaları değerlendiririz kümes yapımında. Parçalar bunlar. Belki bunlardan bir şey çıkartabiliriz. Bir deneyeceğiz. Diğer parçalarımız da burada. Burada kümesi yaptıktan sonra etrafını tel örgüyle çevireceğiz. Üzerine güneşlik yapacağız. Şununla da kapı yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir kümes çıkacak ortaya, hep birlikte göreceğiz. Haydi başlayalım.
Çık oradan. Nasıl çalışıyor ki? Bir dakika şimdi bu ne? Şöyle miydi?
Dikkat et ha.
Vallahi kestim. Kestim.
Bravo.
Zor oldu ama kestim yani.
Gerçekten güzel kesmişsin. Aman aman.
Ben sana diyorum ustaya gerek yok, ben yaparım ya. Allah Allah.
Ben dedim sen yaparsın dedim ama.
Bakalım olacak mı? Benim takip edesin. Oh, tam oldu.
Oldu mu?
Gel bak. Görüyor musun? Oley be.
Ölçüyü tam almışsın.
Tam aldım işte, güzel oldu.
Bravo.
Tam aldım. Aynen.
Hadi bakalım. Soğuk su getireyim mi sana?
Vallahi iyi olur ya. Çok yoruldum.
Tamam, soğuk bir şey getireyim. Mola ver istersen.
Nedai abi yardıma koştu. <laughs> Yoksa yani biz tam tersini yapıyorduk. Sağ olsun geldi, nasıl yapıldığını gösterdi, yardımcı oldu. Abicim çok teşekkür ederiz.
Altı toprak olmalıymış.
Teşekkür ederiz. Aynen, altı toprak olması gerekiyormuş.
<laughs>
Biz onu bilemedik ama Nedai abi yanlışımızı düzeltti.
Sağ olsun.
Şimdi tam böyle standartlara göre yaptık. Yani tavukların rahat edeceği şekilde. Çiviye bile gerek yokmuş abi. Değil mi? Kümes.
Güzel oldu.
Kümes oldu işte. Evet. Bırak bakalım. Tamam. Bak daha güzel oldu.
Ben dedim ki acık öne doğru gelirse, ha gerçi branda kapatacağız değil mi?
Ha, branda kapat işte. Kapımız da var.
Bence güzel oldu.
Bence süper oldu ya.
Bir boyası kaldı.
Bir de boyadık mı tamam. Bravo. Çok güzel gidiyor. Esen Usta. <laughs> Ustaların ustası.
Beğendim.
Evet, çok beğendim. Güzel oluyor. Şanslı. Şanslı. Oğlum hep yatıyorsun ha. Şş, bana bak bana. Şanslı. Hep yatıyorsun ya. Alo. Şanslı. Hep yatıyorsun oğlum ya. Kalk bir işin ucundan tut ya. Tut da görek ya. Bu ne ya? Yatmaya mı geldin buraya? <laughs> Aslanım benim ya. Canım oğlum benim. Aferin benim oğluma. Bir şey olmaz Esen.
Deprem oluyor.
Aa, deprem oluyor ya.
Ay çok bayağı sallandı.
Evet, çok sallandı. Bu ne ya?
Benim başım mı dönüyor acaba?
Deprem, deprem. Deprem oluyor. Baksana millet bağırıyor.
Kaç oldu acaba?
En az bir 5 var.
Mert, iyi misin? Deprem oldu burada. Oldu mu orada? İstanbul'da falan mı oldu be? Evet, bayağı sallandı bahçedeyiz.
Abi deprem mi oldu ya?
Evet.
Bayağı sallandı ya.
Bayağı sallandı ya.
Evet.
Değil mi?
Bir 5 olmuştur herhalde.
Aynen.
Neyse geçmiş olsun abi. Öyle bir şey oldu. Oldu mu? Bu kümesimiz arkadaşlar. 4 tane falan tavuk koyacağız. Günde birer tane yumurta gelsin bize yeter. Değil mi sen?
Evet.
<laughs> Sabah kahvaltısı için çok güzel olur. Taze taze, sıcak sıcak. Tavuklar için gayet güzel bir mekan oldu. Tavuklarımız rahat rahat dolaşır artık.
Evet, kümesimizi bitirdik.
Evet, sonunda bitti kümes. Biz hayatımızda ilk defa kümes yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalıştık. Amacımız kimseye de kümes yapmayı öğretmek falan değildi. Kendi kümesimizi yaptık. Bunu da sizle paylaşmak istedik.
Elimizden geldiği kadar tavuklarımızın rahat edeceği şekilde yapmaya çalıştık.
Tabii daha da geliştireceğiz.
Ya tabii daha geliştireceğiz. İlk başta bir 4 tane tavuk koyacağız. Ondan sonraki aşamalarda kümesimizi geliştirdikçe tavuklarımızı da fazlalaştıracağız.
Evet.
En azından tavuklarımızın başını sokabileceği kadar bir yuva yaptık onlara. Yani bir yuvaları oldu. Artık bir dahaki videoda tavuk alacağız kümesimize. Tavuklarımızı koyacağız. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza da abone olursanız seviniriz arkadaşlar.
Like da atın arkadaşlar. Görüşürüz.
Hoşça kalın.